Şu an yapamam, round içindeyiz. Nasıl vurdu Magnum? Çıkışta entry almış oldu. Martin yeni transferimiz. İlk killimizi almış oldu. Yeni split'te, yeni sezonda hafız. Sight'ın içerisinde olacak arkadaşlar da buraya oldukça yakın drone var ama bu pozisyonda kullanamaz. Ve şu anda atılan roketleri görebiliyoruz. Sight arkası bir baskı Sugetsu. Magnum tarafından yakalandı tekrar Sadak. Bir tane kill almış Boşuna. sıkıştırmamız lazım. Bazı. Magnum! Magnum. başardı. Yampi Avizi ya. yakaladı. Ve erit. Elit. Elit. So Soğuşumunu vururken. Oğlum. Şimdi 3. Efe. Yani Konta pik lazım şu an Levni. Efe. Oh, bir tamam, reaksiyon verdi. Tamam abartma biraz yaptın şovunu. On canım var. Git öyle de, hadi. durumu söz konusu mu diye bakıyorum. Zaten orayı izliyordum. Magnum açılışı yapmıştı. Kapı. Evet, evet. Ve şimdi... Mobilde 10 lira mı? Hala 10 lira mı lan sablık mobilde? Bir bir gerçekten mi ya? Martin e, bu sefer biraz daha <laughs> geriden oynamak isteyebilir. E, etkilendi belki drondan ama öncesinde simon çoktan elinden çıkardı ve kötü bir smoke bu iyi smoke olmadı Değil diyorlar Şimdi çıkacak oyuncularımız açıktan Oğlum nasıl bir çıkış lan bizim? Pozisyonlara dikkat. site'ın içerisine kadar geldi. ve site tamamen olabiliriz. Kaçırdı Lev tekrar Abi önemli fight'ti ya. Abi yapmayın ya. Allah Allah. üstündeki yalnızdı Operatörle düşürdü. Magnum tek. Magnum'un burada yapabilecekleri sınırlı. Yani. Giden ele bak. Veze dikkat abi, çok iyi oynadı. Ee, biz de çok Aa. yanıt veremedik. Ve ee, şimdi... o hiç duymadık orada. Ne? Ama yine de. Geldi. Güzel bir kill bu. Biraz moda girmek lazım. Bir bireysel etki bırakmak lazım aslında. Orada da... Bu Lem'nin bir kili daha mob and catch birlikte. T geldi Aves'den. Side'a girişte Soulshable hala bilinmediği için çok rahat bir kill çıkarttı. Bir patlatma. Side'nin etrafı yine iki oyuncuyla savunulurken olurken Soulshable'ı yakalayan oh. Aves. Yalnız Elite'i hiç bilmiyor normal şartlarda ve Magnum çıkmaya çalışırken maalesef Elite'den İnanılmaz Elite. inanılmaz bir yani, sekans. Oy Yampi! Çok güzel kill oğlum. Bak hani emeğe geçtik ya kal görüntü kalitesi farkına bakın abi. A Direkt fark ediyor here, ya. Direkt full cool HD yani burası. Yes, right. like aves öldü bir de değil mi? Oh. Oh uh, Avez Helal uh, lan sana there, that that aşağı he lan. oğlum elit. Like yeter be. Yeter lan. Yeah, really well Bunu B da vur. Daldın! Helal oğlum iyisin lan! Çok... Yok mu Lev? Yok mu oğlum helal lan sana! <laughs> çok iyi, çok iyi. Lev'nin 1v1'leri çok kuvvetli ya. Bu her <laughs> and and further. They, made middle, but not a in mid, the spike. Yeah, gonna say spike okay. not okay. tamam. Peki. So this is all Gördü. Maybe force BBL's hand, but they going to be in a position to reveal everything. Güzel, iki tane. And actually just. Oğlum yürüse vururdu lan. to solidify that hold. gidiyorlar? Dön abi Magnum dön abi sende. de CT'yi tutuyor tamam Soshi bir tane Bir tane Soshi Çok değil bir tane Ya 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 bir şey yok bir şey yok Oğlum profek Allah razı olsun senden Bir tane bu. 3v3 Güzel ulti Biri yemiyor Nice Aferin Lev Aferin Lev Of yerleri de iyi. Profek. Marshallla bakıyor çok iyi. Light armor'lar bu arada. <laughs> Helal lan sana. Live. Helal <laughs> lan sana. <laughs> Spikerler lan ne oldu? Hadi bir ya bir hayıplanın ya. Try and recover. As well, the ones remaining are on those light shields. This is going to be trouble. This could be problems. The cross uh -huh. going nice, so to be slowed down. Time being perched Perfect. he's spotted them. Light work again with that outlaw. Still got one more bullet to play in, and the cross feels so deadly. You can see them hesitant to try and make it through. They have nothing utility-wise to allow for it. So they went for the double peak, but now speaking of double, they're doubling up. Both of them now. Nice done, Bravo, man. This is a ultimate as well here. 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 looking to oh, here we go. Maybe Maybe the Fury. Trying to do the little, little body block you. on it. He's in love! That's beautiful! Chalky tactic, across tactic. finish it! But the three against them, Sugetsu, Mr. No Nonsense, martine still standing, and Elite with ult. There are chances here. So yes 11. We'll find the least proof not the of smoke and now a two v five presented here for Sugetsu and Martin. Oh, boy, it's gonna be difficult to work back in on the retake. Yeah, switch out for that. You, you gotta use it. You got you gotta just go for this now. They're, they're leaving it quite late in the day, they're trying to use everything they can just maybe try and get towards the back of the side, but I think we know how this goes. BBL just about getting there in the end and in zone flawless. Elit yarı can. Soşi güzel kill. Olmadı Lem. Şunu şunu görürsün. Görürsün vur. The Abi biz can. <laughs> Çok iyi oğlum Prefect. Güzel kill buraya dikkat. Magnum, Magnum vurursun <laughs> sen onu. Magnum vurursun <laughs> sen onu. <laughs> Magnum vurursun <laughs> sen onu.

Uh oh on the side, I don't think it's gonna quite cover too much. Eleven does have to get out of there. Yampi disrespecting the smoker plays ahead of it. And still unnoticed. They have no idea about it. If he'd gone away into the smoke, bed, it would have been something totally different. But they can feel it in the water. This is close enough. This could be panic station still. Oh, oh, 13 oh. seconds. It certainly got evet, takes down Martin. It's down to eight seconds now. We're running low on time. They are not looking nice. for getsu. To... He hasn't come got up the time! Oh, Zaman yok. He not again! <clears throat> not the shout. He's, oh been, he's been rechecked oh, a few oh, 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 times. I know exactly where Okay, okay. okay. He's gonna get down one, but he gets caught. Martin gonna find him, Catch his prey, but the time is low. If anything goes wrong. you Ute. Yapma, yapma. Erken He's gonna play bodyguard. Cause that said, look at the time. Spikes in now. But do they know about Magnum? They seem none the wiser. Now they certainly know. But he's in. He's made it through his sociable, coming on over. It's a long way off, and now. Abi süre yoktu ya. Hard work almost done here to bring it to a 2v3. Now BBL can reset, stack up. X-ray Elite looking to be the thorn in the side. Nice Magnum! Oh, Magnum! CT video. Super sharp. Now Social. Board. Oh took it! Choose! Choose! This is done! Elite can't do anything, surely. Magnum's nice! Nice! It's just been nice. how they've been getting- Oh woo, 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 woo. easy, Tiger. This Okay, Lever gets punished on that. Nice. Quick positioning from KC just to surround it um, and, and catch him in the middle of no man's land. What's all done here? in a weird spot here. Put on tag. He gets it, falls, but Elite almost caught sleeping on the reaction. Gupma. Are those Elite going to try and deal with the player through from Arcade? That was one that had the spike. So Yambi going down, moves that very, very vulnerable. nice. God, they're on board. Mm. Martin again. <laughs> Checked on early. They go, now. Nah, we'll go to the other side. Levin has a look towards A. Shows a bit of it, but he's going over towards that B side of things. And he's found a very vulnerable player here. Sun's in, baby. We'll shortly be shortly, but he's switching up. Nice! Instead, rips away to And this time, Sugetsu's down as well. So is Elite. The site is open. A 3v5 now for Casey to try and recover final hurdle here for bbl yeah and that's it the fast comes good not not caught but noted at least it's getting problematic now you dump. dumb. time to go you can't wait any longer you gotta make a count now five against you so much nice no, here. So little time sadak hey, with, hey, hey, like. with a second needs three more though and that time is ticking. Oh, takes away sadak Leaving just Martin and what feels unwinnable. Oh, and look at it. The util just being smothered on the side.